Günün beşinci koşusuna, açık Sakarya koşusuna katılacak olan iki yaşlı safkan İngiliz tayları piste çıktılar. bir numaralı Aston Villa Engin Yalçın'la, iki numaralı Belveder Yemen Tunç'la, üç numaralı Don't Forget Me Saadettin Boyraz'la, dört numaralı Sakab Akın Özdeniz'le, beş numaralı Testarosso Tınay Adışen'le, altı numaralı Vio Mogol Mehmet Bayram'la, yedi numaralı Sesi Süleyman Aktı'yla ve dokuz numaralı Veldan Ahmet Atçı ile bu koşuya katılacaklar. Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkışla birlikte Vio Mogol numarayı aldı. Ortalarından Sesi ile birlikte gerideki atlar da toplanmaya başladılar ve Taylar son düzlüğe çıktılar. Şimdi orta kulvardan Sesi geldi, atak yaptı ve grubun liderliğini alma çabası içerisinde. Evet, dış kulvardan Veldan'ın da gayretlerini görüyorum. En dış kulvardan Sakab'ın da çabaları var. Son iki yüz metreye doğru geliyor. Şimdi orta kulvarda Veldan, Veldan'ın dışında Don't Forget Me arasında liderlik mücadelesinde Sakab da atak yapıyor ve en iç kulvardan da Testarossa sprinte kalktı. Son iki yüz metreye doğru geliyor. Orta kulvarda Sakab, Sakab'ın içinde Veldan, Veldan içinde Testarossa arasında birincilik mücadelesi izliyorum değerli seyirciler. Son yüz metre Sakab hakim olma çabası içerisinde Testarossa geliyor. Veldan geliyor ancak potayı Sakab buluyor. İkincilik kararı Veldan ve Testarossa arasında varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak. Yarışın dördüncüsü ise bir numaralı Aston Villa.